Derdi ki ya gideceğiniz yere o dönem işte 70'lerin sonu 78, 77, 79. Babam da diyordu ki yani gideceğiniz yere taksiyle gidin kardeşim. Ben minibüslerde, otobüslerde sizin perişan olmanızı istemiyorum derdi. Ve bu konuda tasarruf yapmayın diye uyarırdı annemi. Bir gün gittik bir yere minibüsle. Minibüsle bir yere gittik. Anneannemlere gittik. Döndüğümüzde akşamleyin babam çok geç saatte eve dönerdi. Yani babam günde 13 saat çalışırdı. Böyle bir durumu vardı. Yani sabah 8'de gider, akşam 9'da öyle bir durumu vardı yani. Geldi ve gelince her çocuk gibi çocuklar nedense doğruyu mu söylerler ya da işte ne bileyim fıkra olsun diye bir laf, yani anekdot olsun diye mi bunu söyler bilmiyorum. Dedim ki biz bugün minibüste bir yere gittik. Babam dedi ki ha, iyi. Kaç para tasarruf ettiniz dedi. 20 lira. Peki dedi, ben dedi bu 20 lirayı al dedi, yırtıyorum dedi. Çat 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 yırttı. Hakikaten yani bir 35'lik yani kamera olsaydı çekseydik bunu çok güzel olurdu yani güzel bir ışık yapılırsa falan güzel sahne. <laughs> Babam dedi ki bu tasarruf ettiniz ya dedi minibüste giderken dedi. Al dedi, ben dedi bunu böyle tak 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 koyuyorum dedi. Tabii Türk parasına mukavemet göstermekten dolayı 6 ay yattı falan. <laughs> Yok, bu anekdot aile içinde kaldı. Bunu karakola bildirmedik ama o gördüğüm sahne benim neyle ilgili tasarruf yapılır, neye para harcanır, para nedirle ilgili güzel bir şey oldu. Yani güzel bir kama oldu.